Nasıl gidiyor?
Mükemmel.
Sevdin mi Londra'yı?
Excelente bir şehir.
Excelente.
Numara otuz beş dünyada. <laughs> otuz beşinci numara. Bu, bu şehir.
Dünyanın en iyi otuz beşinci <laughs> şehri.
Mükemmel. Bu kadar.
İyi.
Şey.
Çok insan var ama yoruluyorum. Belki bir milyon, belki daha fazla. Uzun zamandır bu kadar kalabalık.
Herkes burada, no?
Evet, bir de tatil Paskalya şimdi.
Sokakta.
Herkes dışarıda.
Şey, yüzde yüz.
Bak. Bak, bu da kırmızı kulübe sırası fotoğraf çekilmek için. Üç tane kulübe var. Bir, iki, üç bu caddede. Çünkü arkada Westminster Sarayı'nın oluyor falan. Ha, şurada da var bir tane dört. Hepsinde yirmişer kişi falan var, sıra bekliyorlar <laughs> fotoğraf çekilmek için. Ben kırmızı bank, şey kırmızı kulübe hakkımı bir e, köyde kullandım sabahın köründe bomboşken. <laughs> Evet, arkamda şehir manzarası yoktu ama gerçekten böyle bir şey istiyorsan bu sırayı göze alacaksın. Herkes böyle, bütün kızlar hazırlanmış, süslenmiş, püslenmiş sırada. <laughs> Hayallerimdeki magneti buldum. Küçük ve telefon kulübesi. <laughs> Nerede buldum? Notting, Notting Hill. <laughs> Bir pound. Arama yapmak için bir pound. <laughs> Şimdi Notting Hill'deyiz. Bu Londra'nın meşhur mahallesiymiş. Ee, filmlere falan konu olan tatlı evlerin olduğu Portobello Market vesaire. Orayı geziyoruz. Normal bir hava var bugün. İnanılmaz ama gerçek. Sabahtan beri değişmedi. Bakalım öğleden sonra nasıl olacak. Umarım bugünün hediyesidir artık yani. Bir hafta İngiltere'ye dayandınız diye tınk cumartesi günü. Bugün hava sizin olsun diye verdiği bir şeydir inşallah evrenin. <laughs> Şimdi buraya gidiyoruz. Ünlü sokakmış. Hı, bu renkli evler yüzünden ünlüymüş burası. Herkes böyle yürüyor, elinde kamera. <laughs> Bu şekilde. <laughs> Evet, tatlı sakin bir mahalle ama turistler tabii ki rahat vermiyor yerellere. Böyle bir geçit halinde yürüyoruz. Burası da Portobello Road. Portobello yolu. Konuşuluyor. O kadar çok İspanyolca konuşuluyor ki yer yer kendimi İspanya'dan bir yerinde hissediyorum gerçekten. Bayılıyor İspanyollar İngiltere'ye. Değil mi? E, İspanyollar çok seviyor ama İngiltere'yi.
Sanırım.
Böyle antikacılar falan var evlerin altında. Herkes hafta sonu hava güzel, alışveriş modunda. İnsan seli. Nasıl kaçacağım buradan? Anneciğim. <laughs> Kaybolma Verna. <laughs> Antika shoplardan sonra yiyecek içecek, organik market falan filan öyle şeyler başlıyor. Taze meyveler. Ay incir. Canım incir çekti.
Paella para españoles. Tekrar kıyafetlere döndük. Bu kadar uzun bir açık hava pazarı görmeyeli epey oldu gerçekten. Türkiye'dekilerle yarışıyor. Ve şey olarak daha fazla antika vesaireyi koyarsan. Türkiye'dekilerde taze meyve sebze ağırlıklı. Burada onlar az. Daha çok kıyafet, antik eşya falan filan. London Underground Experience. Hadi bakalım. Metro deneyimi nasıl Londra'da?
on beş bin tane.
Wow, metro bir bilet altı nokta yetmiş pound. <laughs> Bu nasıl olabilir ya? Vallahi hayatımda böyle bir şey görmedim. Paris'te bile böyle değildi ki. Hadi bir, iki, hadi üç falan anlayacağım da altı yetmiş ne ya? Tek gidiş. Kaç dakika biniyorsun metroya? Şaka gibi, wow. Vazgeçtik, yürüyoruz. <laughs> Koşarım ben zaten bu <laughs> gazla. Ama hiç adil değil ya, böyle bir şey olamaz. Galiba İngiltere'de tren yolları çok pahalı. Çünkü ım, seyahat şimdi ben yalnız devam edeceğim için otobüs, tren öyle şeylere bakıyordum e, gideceğim yerlere ve tren kısa mesafe on beş, yirmi, otuz hep böyle yani minimum ve çok pahalı İspanya ile falan kıyaslayınca, hani euro bazında demiyorum da e, unit olarak tek. Otobüs tam normal, iyi, okey. Galiba o yüzden otobüsle devam edeceğim ve tren inanılmaz ya, yetmiş beş pound falan bahsediyor bir saatlik yol. Bu normal değil. Ya sürekli böyle abonman tarzı kartları falan olan insanlar, yani yerliler böyle kullanıyorlar. Ama tek dışarıdan biri için çok absürt.
British Museum sırasındayız. Britanya Müzesi. En önemli müzelerden biri. İnanılmaz sıra vardı sokağın sonuna kadar ama çok hızlı ilerliyor. Neyse ki girebiliyoruz. Heyecanlı mısın?
Sí.
En çok beklediğin an geldi.
No, yo no he dicho eso.
No?
<laughs> No.
<laughs> Britanya Müzesi. Biz online rezervasyon yapmıştık ama ona rağmen sıra yapıyorsun. Ama e, bu saatten sonra giriş ücretsiz. Yani biz de ödemedik. Ödeyenler var ama mesela onları öne aldılar, hemen girdiler. Bakalım ne bekliyor bizi içeride. Müzede öğlen çayı. Burada e, herkes çay, kahve, kek saati yapıyor. Kapanışa az kaldı. Beşte kapanıyormuş. O yüzden biraz hızlı hızlı turluyoruz. Ben böyle binayı turluyorum daha çok. Verna da objeleri inceliyor. Çok detaylı olmasa da. Şimdi binanın tepesine çıkıyorum. Işıkla çok güzel görünüyor yalnız. Binayı sevdim.